Bir durumda direkt açık net bariz bir şekilde Ayşe annemiz soruyor ki ya Resulallah, kadınların üzerinde insanlar içerisinde en fazla hak sahibi kimdir? Net, çok sarih, çok cümle artık bütün kafalardaki soru işaretlerini giderecek şekilde. Buyuruyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam, kadın üzerinde en fazla hak sahibi kocasıdır. Kadın üzerinde en fazla hak sahibi kocasıdır. Olur da kadınlar ondan sonra şöyle bir hak iddia ederler diye, yani o zaman kocalar üzerinde de en fazla hak sahibi herhalde kadınlardır diye bir şey akıllarına gelmesin diye Ayşe annemiz soruya devam ediyor. Diyor ki peki ya Resulallah, insanlar içerisinde erkekler üzerinde en fazla hak sahibi kimdir? Buyuruyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam annesidir. Yani eğer bir erkek hanımıyla annesi arasında kaldıysa, zulmetmemek kaydıyla annesi zalim biri değilse tercih edeceği taraf bellidir. Annesi. Yani adama sorduğunda anneni mi daha çok seviyorsun beni mi? Annemi seviyorum ya arkadaş, tamam sen karımsın da annemi seviyorum. En fazla hak sahibi annemdir benim üzerimde. Ha aynı şekilde bir kadına sorulduğunda babanın dediğini mi yapacaksın, kocanın dediğini mi? Kocanın dediğini yapacaksın. Baba, kardeş, abi, amca, dede, tart tart istediğini tart bu tarafta. Kefeye aklına gelen kadının bütün yakın akrabalarını koy. Bu tarafta sadece kocası varsa eğer kocasının dediği yapılır. Yani arada çok kalacak bir şey yok. İslam çok net bir din. Kadın üzerinde en fazla hak sahibi kocasıdır.